Hristiyanlıkta vaftizin kelime anlamı batırmak, daldırmak, suyla arıtmak anlamlarına gelmektedir. Ve vaftiz tövbe ile ilgilidir. Vaftiz tövbe ettiğini gösteren bir simgedir. Hristiyanlıkta vaftiz tövbe ve İsa Mesih'e iman ettikten sonra gerçekleşmesi gereken bir adımdır. Önce tövbe, iman ve daha sonra vaftiz gerçekleşmelidir. Vaftiz İsa Mesih'in ölümünü sembolize eder. Vaftiz bizi İsa Mesih'in ölümünde birleştirir ve aynı şekilde sudan çıktığımızda onun dirilişinde de birleşmiş oluruz. Ve vaftizle suya daldırılmak ve çıkarılmak İsa Mesih'in bizim kurtuluşumuz için, günahları bağışlatmak için ölümünü ve dirilişini sembolize eder. Ve biz bu vaftiz aracılığıyla onun ölümünde ve dirilişinde birleşmiş oluruz. Ve vaftiz Tanrı'ya yönelen temiz vicdanın göstergesidir. Hristiyanlıkta vaftiz İsa Mesih'e iman ettiğini, kötülük ve günah yolunu bıraktığını ve İsa Mesih sayesinde kurtulduğunu gösteren bir belirtidir, bir işarettir. Ve sizi günahtan ve kötülük yolundan dönmeye, tövbe etmeye, İsa Mesih'e iman etmeye ve vaftiz olarak İsa Mesih aracılığıyla sağlanan olağanüstü bereketlere sahip olmaya davet ediyor. Gelin tövbe edin, İsa Mesih'in sizin uğrunuza ölüp dirildiğine iman edin ve vaftiz olun.